Evet Zara, artık inebilirsin.
Teşekkürler otobüs. Görüşürüz.
Dikkat et kendine.
Zara! Efendim Lili. Hadi gel parkta oynayalım. Tamam. Gel gel buradayım. Merhaba Lili. <laughs> Hadi gel oynayalım. Aa, top var burada. Top oynayabiliriz Lili. Geliyorum. Hop. <laughs>
Evet. Makarnayı güzelce süzdürdüm. Zara okuldan gelmek üzere. Hatta gelmiş olması gerek. Okul çıkış saatini yarım saat geçmiş. Nerede kaldı bu çocuk? Gelen geçen yok. <clears throat> Ben bir okul servisini arasam iyi olacak. Belki de arıza yaptı. Ama böyle bir durumda haber vermesi gerekirdi.
Alo!
Aa, merhabalar, ben Zara'nın velisiyim de Zara nerede?
Ben onu bıraktım.
Nasıl?
Evet, yarım saat önce bıraktım ben onu.
Ama nasıl olur, eve gelmedi?
Su gelmedi hanımefendi, ben onu bıraktım.
Tamam. Nereye gitti bu çocuk? Zara? Zara? <gasps> Zara!
Gel.
Zara!
Ne oldu?
Neredesin? Yarım saat oldu okuldan çıkalı, evde seni bekliyorum, haber de vermiyorsun. Merhaba Lili. Parkta arkadaşınla oynamaya karar verdin. Neden bana haber vermedin?
Ben evin kapısına gelince Lili seslendi. Beni parka çağırdı. Ben de geldim.
Zaracığım, parkta arkadaşınla oynamanda hiçbir sakınca yok, hiçbir sorun yok. Yeter ki sadece bana haber vermiş olsaydın. Çok korktum. Servis şoförünü de aradım. O da yarım saat önce bıraktım deyince ne yapacağımı bilemedim. Tamam. Bununla ilgili benim çok iyi bir fikrim var. Yemek yemeden önce seninle bir yere gideceğiz. Liliciğim, bizim gitmemiz gerek.
Tamam. Sonra oynarız Zara.
Hı hı. Benim haberimin olduğu zamanda. Gel benimle.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi bakalım geç.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Biz geldik.
Size nasıl yardımcı olabilirim hanımlar?
Bize bir çocuk saati gerek ama benim takip edebileceğim bir saat olsun.
Anladım, bir akıllı saat.
Hı hı.
Hemen göstereyim. Teknolojik ürünler bu tarafta. Elimde sadece 2 tane model kaldı. Size hemen göstereyim.
Bu beyaz model var. Bir de bu mor olan model var.
Seç bakalım hangisi?
Mor.
Tamam. Bu dijital bir saat. Ekranı bu şekilde. Bütün telefonlarla eşleşiyor. Alabilir miyim?
Tabii ki.
Hemen kurulumunu gerçekleştirelim. Çocuğun rahatlıkla saati kullanabilmesi için otomatik kilit sistemi var. Senin yüzünü algılayıp saat açılır. Yüzünü okutalım. Kafanı biraz aşağı. Hı? Harika. İşte oldu. Kolunu getir bakalım. Şöyle takıyoruz.
Çok güzel görünüyor. Peki ne gibi özellikleri var bu saatin?
Şöyle ki telefonunuza zaten Bluetooth bağlantısıyla tanımladık. Tek bir numaraya bağlı. Buradan çocuğun konumunu takip edebilirsiniz. Canlı konumunu da takip edebilirsiniz.
Aa, bu o mu?
Evet, şu an buradayız.
Oo, bayağı da geniş alanda gösterebiliyor nerede olduğunu. Süper.
Telefondan saate, saatten de telefona arama yapabilirsiniz. Hemen deneyelim.
Evet, aranıyor şu anda. Bakalım.
Bakın.
Oo, evet. Buradan da cevap verebiliyor muyuz?
Kesinlikle. Ve saatten de bu telefon numarası aranabilir.
Oo, süper, harika. Ben bu saati gayet sevdim.
Aynen öyle.
Ne kadar alalım?
Hemen hesaplayalım. Kutusunun arkasındaki barkodu okutacağım. Saatin fiyatı 15.000.
Kartla ödeyebilir miyim?
Tabii ki de. Şifre yazın lütfen. Tamamdır.
Evet, tamamdır. O zaman saatimiz bize hayırlı olsun. Ama bu demek değildir ki saat kolundayken yine kafana göre bir yerlere gidemezsin. Yine gitmeden önce bana mutlaka saatten de olsa haber vermelisin. Anlaştık mı?
Tamam.
Bu arada saatinizin şarjını full tutmaya özen gösterin.
Aa, evet, her gün kontrol edeceğiz.
Evet.
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kutumuzu da alalım.
Güle güle kullanın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.